İkinci Eumenes'ten sonra milattan önce yüz elli dokuz yılında iktidara gelen Attalos iki, Akdeniz kıyılarına kadar inerek kendi adını taşıyan kentin Attalya'nın, yani bugünkü turizm merkezi Antalya şehrinin temellerini atar. Ondan sonra milattan önce yüz otuz sekiz yılında tahta çıkan Attalos üçüncü Filometer, milattan önce yüz otuz üç yılında öldüğünde varisi bulunmadığı için vasiyetinde imparatorluğunu Roma İmparatorluğu'na bırakır. İkinci Eumenes'in Epososlu bir kadından olan oğlu Aristonikos, az önce heykelini aşağıda göstermiştik. O kişi kendini kral, kral ilan eder ve sonra Roma'ya karşı ayaklanır. Ve milattan önce yüz yirmi dokuz yılına kadar Roma İmparatorluğu'nu uğraştırır ama sonuçta güçlü Roma ordusunun hakimiyetine boyun eğer. Roma devrinde Hadrian, Trajan ve Caracalla gibi imparatorlar ölümlerinden sonra tanrılaştırılırlar ve bunlara tapılmaya başlanır. Bu amaçla kentte imparator tapınakları inşa edilir. Hristiyanlığın yayıldığı dönemde Pergamon halkı Batı Anadolu'daki en önemli yedi kilise cemaatinden birisi olur ki sabah çekimlerini yaptık herhalde. Bundan önce de yayınlamış oluruz. O
Aş.
isimler bir türlü aklımdan uçup uçup gidiyor.
Aşağı ne? Ben de isim hiç yok bana.
Aşkapyon. <laughs> Evet, şu anda ismi aklımıza gelmedi. Yedi kiliseden biri aşağıda zaten. Evet, Hristiyanlığın yayıldığı dönemde Pergamon halkı Batı Anadolu'daki en önemli yedi kilise cemaatinden biri olur ve İncil'de de yer alır. Milattan sonra ikinci yüzyılda Pergamon'da yaşayan ve Asklepion'da faaliyet gösteren Galenos, Hipokrat'tan sonra antik dünyanın en önemli tıp bilginidir. Yine ikinci yüzyılda İmparator Mark Aurel döneminde şehirde birçok Hristiyanın öldürüldüğü bilinmektedir. üç yüz kırk üç yılındaki Sardika Sinodu'na kentten iki piskoposun Eusebios ve Drakontios'un katıldığı bilinmektedir. İki piskoposu hatırlayacaksınız zaten. Gelmişler de bu şehir batacak demiş de sonra şehir batmış ya. Ha onlar. Şuna bakar mısınız? Güzelliğe bakın ya. Gel. Evet, burayı keşfeden kişi kim derseniz Karl Humann, Almandır. Karl Humann Almanya'dan kaçar buralara gelir. Kaçak göçek gezmektedir. Gezerken bir gün bir bakar, hatta yol falan yapar kendisi. Yol mühendisidir.
Bu Pergamon kentindeki mermerlerin eritildiğini görür. Düşünün, bakın böyle bir alan var ve Osmanlı döneminde buradaki mermerler eritiliyor. Yol yapımı sırasında. Çok ilginçtir, üzücüdür. Karl Humann gelir bunu görür ve sonrasında da ne yapıyorsunuz? Eritiyoruz. Bir bakar bunlar önemli şeyler. O zaman da işte dediğim gibi Osmanlı'dan burayı satın alırlar. Sonra da Zeus altarını sökerek Berlin Müzesi'ne götürürler. İnanılmaz bir görüntü. İşte bunları böyle dikmişler. iki bin sene önce. Muhteşem bir mimari. Muhteşem işçilik. Bunları oraya kadar nasıl kaldırmışlar? Kesin uzaylılar kaldırmıştır değil mi İlhan? İlhan anlatsa buraya öyle anlatırdı. Uzaylılar gelmişler, kaldırmışlar. Orada o geminin biri gücü yetmemiş, ondan mister Spock gelmiş. Efendim, sen benden önce niye çıkıyorsun oraya?
Çünkü ben kestirmiyorum ya.
Şimdi göz gördüğü gibi fotoğraf çekmiyor, o sıkıntı. Videodan fotoğraf çekerim ben. En iyisi videodan çıkartmak.